Ben sizi bir yerden tanıdım.
Evet, beni bir yerden tanırsın çocuk. Büyüyünce ne olacaksına verdiğin cevaptan tanırsın. Her güne başladığında o sokak başından tanırsın beni. Başın sıkıştığında çaldığın kapıdan tanırsın. Sevdiklerine güvenle ulaştığın yollardan, huzura çizdiğim mavi çizgimden, eşlik ettiğin türküden tanırsın beni. Herkesin uzaklaştığı yere cesaretle attığım adımdan tanırsın. Sesine ses olmak için var gücümle koştuğumda tuttuğun elden tanırsın. Dün de, bugün de, her koşulda verdiğimiz amansız mücadeleden tanırsın. 180 yıllık köklü geçmişimizden aldığımız güçle, ay yıldızlı bayrağın gölgesinin düştüğü vatan toprağından tanırsınız bizi.
Sen nereden tanıdın beni? Adın ne senin?
Nisan.
Kaç yaşındasın?
10.
Üşümüyorsun değil mi?
Üşümüyorum.
Üşümüyorsun. Hangi okula?